Bu kampanya yüzü derken ne kastetti?
Ne bileyim İclal. Manken konken bir şey çıkacak herhalde.
Ay umarım öyle çok da güzel bir şey değildir inşallah yani. Ben gölgede kalmak istemem sonuçta.
İclal, sen hiç merak etme. Buradaki kimse seni gölgede bırakamaz.
E Fırat bayağı uğraşmış ya.
Ya ne gerek vardı bu işe?
Bayanlar baylar, Kozan Otomotiv'in iki bin on beş iki bin on altı Rentakar koleksiyonunu şimdi sizlere Kozan markasının yüzü tanıtacak.